Ayşeler Yunan adalarına gitmişler.
Herkes hayatını yaşıyor. Sizin ilişkiniz yerinde mi sayıyor?
Instagram'a koyduğum fotoğrafı gördün mü?
Hı hı, gördüm.
Sosyal medyadaki paylaşımlarınız aranızdaki paylaşımdan daha mı önemli oldu? Zamanla kireçlenen ütüleriniz için çözüm, yeni Tefal Ultimate Anti-Kalk. Kireçlenmeyen ilişkileriniz için çözümse teknolojiden uzaklaşıp birbirinize yakınlaşmak.
Saçların çok güzel olmuş. Profil resmi yapsa en az 100 like alır.
Benzersiz kireç avcısı Tefal Ultimate Anti-Kalk. Tek bir hareketle kireçten kurtulmak işte bu kadar kolay.